Ahmet Bey'in cenazesi daha yeni bitmişti ki, mahallede yıllardır yaşayan kimsenin hatırlamadığı kadar şiddetli bir fırtına koptu. Mezarlığın demir kapıları rüzgarda gıcırdıyor, ağaçlar adeta yerinden sökülecekmiş gibi sallanıyordu. Mezarlıktan dönüş yolunda arabasında yalnız kalan en küçük oğul Tarık, babasının tabutuna son bakarken gördüğü o memnuniyetsiz ifadeyi düşünüyordu. Sanki babası ona bu daha başlangıç der gibiydi. İstanbul'un eski mahallelerinden birindeki köklü konakları artık eskisi gibi huzurlu değildi. İki katlı, bahçeli, ahşap ev nesiller boyu Yılmazoğlu ailesine ev sahipliği yapmıştı. Şimdi ise bu koca konak kardeşler arasındaki anlaşmazlığın merkez üssü haline gelmişti. Cenazeden 3 gün sonra avukat Suat Bey'in ofisinde üç kardeş ve eşleri vasiyeti dinlemek üzere toplandı. Ferhat, Selim ve Tarık üç farklı karakter, üç farklı hayat, ancak ortak kanları ve şimdi de ortak bir miras anlaşmazlığı. "Babamın vasiyeti açık, konak bana kalacak," diye bağırdı Ferhat elindeki kağıdı sallayarak. Ailenin en büyük çocuğu olarak her zaman babalarının gözdesi olmuştu. Köşede duran Tarık başını iki yana salladı. Ortanca kardeş Selim ise çoktan sessizce ağlamaya başlamıştı. "100 yıllık evi nasıl sadece sana bırakır? Hepimiz bu evde büyüdük," diye karşı çıktı Tarık, sesi titriyordu. Hem keder hem öfke içindeydi. Selim gözyaşları içinde, "Babam böyle bir şey yapmaz," diye mırıldandı. Ancak sesi odadaki gerginliğin içinde kayboldu. Avukat Suat Bey boğazını temizleyerek, "Sayın Yılmazoğlu kardeşler, lütfen sakin olun. Vasiyet beklenmedik detaylar içeriyor," dedi ve okumaya devam etti. Konak satılmayacak, bölünmeyecek. Üç kardeş bir yıl boyunca konakta birlikte yaşayacak. Bu süre sonunda karar verilecek. Oda aniden sessizliğe büründü. Üç kardeşin eşleri birbirlerine baktı. Ferhat'ın eşi Sevim öfkeyle ayağa kalktı. "Bu saçmalık. Ferhat ile ben kendi evimizi kurduk. Neden bir yıl o eski, harap evde yaşamak zorunda olalım? Rahmetli babanız çok netti," diye devam etti avukat. "Eğer şartları kabul etmezseniz tüm miras yerel bir vakfa bağışlanacak." Tarık pencereden dışarı baktı. Hava yine kararmıştı, fırtına bulutları tekrar toplanıyordu. İçinde tuhaf bir his vardı. Sanki bu vasiyetin arkasında bilmedikleri bir şey, açığa çıkmamış bir gerçek yatıyordu. Ertesi hafta, üç kardeş istemeyerek de olsa eşyalarını toplamış eski aile konağına taşınmıştı. Konak, İstanbul'un Kuzguncuk semtinde, Boğaz'a Nazırtepe'de yer alıyordu. Bir zamanlar ihtişamlı olan yapı, şimdi bakımsızlıktan dolayı solmuş durumdaydı. Ahşap cephesi hava şartlarından kararmış, bahçedeki çınar ağacı neredeyse eve kadar uzanmıştı. Ferhat ve eşi Sevim, üst kattaki en büyük odayı seçmişti, babalarının yatak odası. Selim eşi Melek ve 10 yaşındaki kızları Zeynep ile orta kattaki iki odayı aldı. Tarık ise henüz evli olmadığından alt kattaki küçük odaya yerleşti. Her kardeş şimdilik kibar davranıyor. Ancak aralarındaki gerilim her bakışta, her sözde kendini gösteriyordu. İlk akşam yemeğinde Ferhat en başa oturdu. Tıpkı babası gibi.
Burada kaldığımız süre için bazı kurallar koyalım, dedi masadakilere. Giderler eşit paylaşılacak. Herkes kendi alanından sorumlu. Tarık kaşığını tabağına bıraktı. Senin kuralların değil, babamın kuralları önemli. Neden bu vasiyeti yazdığını anlamaya çalışmalıyız. Ne? Anlayacağız diye çıkıştı Ferhat. Adam öldü gitti. Son bir oyun oynuyor bizimle. Selim araya girdi. Babam hiçbir şeyi sebepsiz yapmazdı. Belki de bizi barıştırmak istiyordu. Sevim küçümseyerek güldü. Ne romantik bir fikir. Bak Selimciğim, baban sadece son bir kez kontrolü elinde tutmak istedi. Hepsi bu. Zeynep aniden sordu. Dede öldü mü yoksa hala bizimle mi? Bu soru masadaki herkesi ürpertti. Ne saçma soru bu Zeynep diye azarladı Melek kızını. Deden öldü, cennete gitti. O gece konakta herkes odasına çekildiğinde Tarık merdivenlerde tuhaf sesler duydu. Sanki ağır adımlar üst kata çıkıyordu. Ancak baktığında merdivenlerde kimse yoktu. Konak yaşlıydı. Elbette sesler çıkarabilirdi. Ama bu adım sesleri fazla tanıdık geliyordu. Tarık odasına döndüğünde pencereden bahçeyi izledi. Ay ışığında eski çınar ağacının dalları rüzgarda sallanıyordu. Bir an için ağacın altında bir gölge gördüğünü sandı. Uzun boylu, babası gibi duran bir silüet. Gözlerini ovuşturduğunda gölge kaybolmuştu. Günler geçtikçe ev içinde gerginlik artıyordu. Ferhat evin her köşesini didik didik aramaya başlamıştı. Nedenini sorduklarında babamın bir şey sakladığını biliyorum diye yanıt veriyordu. Bir sabah Selim tavan arasında eski bir sandık buldu. İçinde sararmış fotoğraflar, mektuplar ve küçük bir günlük vardı. Kardeşlerine haber vermeden günlüğü okumaya başladı. Sayfalar babalarının gençliğinden, aşklarından ve ailenin geçmişindeki karanlık bir sırdan bahsediyordu. Gece Selim diğer kardeşlere durumu anlatmak için salonda bir toplantı düzenledi. Babamın günlüğünü buldum dedi tedirgin bir sesle. İçinde ailemiz hakkında tuhaf şeyler yazıyor. Ne gibi tuhaf şeyler? Diye sordu Tarık öne eğilerek. Selim derin bir nefes aldı. Babam dedemizin ölümünün bir kaza olmadığını yazıyor. Dedemiz intihar etmiş ama aile bunu gizlemiş. Ferhat güldü. Saçmalık. Dedem kalp krizinden öldü. Hayır, dedi Selim. Kendini asmış ve bunun nedeni konağın laneti olduğunu düşünüyormuş. Sevim gözlerini devirdi. Bak, bu saçmalıklara inanmıyorum. Lanet, cin, peri, bunlar cahil insanlara göre. Tam o anda üst kattan sert bir gürültü geldi. Hepsi irkildi. Ferhat yukarı çıkmaya davrandı ama Tarık onu durdurdu. Beraber gidelim dedi. Üst kata çıktıklarında Ferhat ve Sevim'in odasındaki eski ahşap gardırop devrilmişti. İçindeki giysiler etrafa saçılmıştı. Odada kimse yoktu, pencere kapalıydı. Rüzgardan olmuştur dedi Ferhat ama sesi titriyordu. O gece evde kimse rahat uyuyamadı. Zeynep sabaha karşı çığlık atarak uyandı. Odasında bir yaşlı adam gördüğünü söylüyordu.
Melek kızını sakinleştirmeye çalışsa da Zeynep, "Dede bana bir şey anlatmak istiyor" diye ısrar ediyordu. Konakta geçirdikleri 3. haftada fırtınalı bir akşamüstü Fatma Hanım çıka geldi. Babaları Ahmet Bey'in son yıllarında ona bakan yaşlı komşu. Üç kardeş onu bahçe kapısında karşıladı. "Size getirdiklerim var," dedi yaşlı kadın. Elinde küçük bir ahşap kutu vardı. "Babanız ölmeden bir gün önce bana bu kutuyu verdi. Sizlere iletmemi istedi ama sadece konağa yerleştikten sonra." Salonda kutuyu açtıklarında içinden bir anahtar, eski bir harita ve bir not çıktı. Notta şunlar yazıyordu. Konak sadece taş ve ahşap değildir. Gerçek miras duvarların ardında gizlidir. Harita konağın tam bir planıydı. Üzerinde kırmızı bir işaret vardı. Bodrum katında, kimsenin varlığını bilmediği gizli bir oda. "Babam neden bizden bir oda saklasın ki?" diye sordu Selim şaşkınlıkla. Fatma Hanım üzgün gözlerle, "Ahmet Bey son zamanlarında çok değişmişti," dedi. "Geceleri bodruma iniyor, saatlerce orada kalıyordu. Duyduğuma göre ruhlarla konuşuyormuş." Ferhat gülmeye çalışsa da sesi garip çıktı. "Babam hiç böyle hurafelere inanmazdı. İnsanlar değişir," dedi Fatma Hanım. "Özellikle ölümle yüzleştiklerinde." Yaşlı kadın gittikten sonra üç kardeş bodruma inmeye karar verdi. Nemli, karanlık bodrum kendi başına ürkütücüydü. Haritada gösterilen yerde eski bir kitaplığın arkasına gizlenmiş küçük bir kapı buldular. Anahtar tam uydu. Kapı gıcırdayarak açıldığında içeriden eski kitap, tütsü ve mum kokusu geldi. Tarık el fenerini yakıp odayı aydınlattığında hepsi şaşkınlıkla nefeslerini tuttular. Oda küçüktü ama her köşesi dikkatle düzenlenmişti. Duvarlarda tuhaf semboller, yerde tebeşirle çizilmiş bir daire, ortada küçük bir masa üzerinde çeşitli nesneler vardı. Mumlar, eski bir kitap, kristal bir küre ve aile fotoğrafları. "Allah'ım," diye fısıldadı Selim. "Babam gerçekten büyü mü yapıyordu?" Ferhat masaya yaklaştı, kitabı eline aldı. "Bu Arapça ve Osmanlıca karışımı bir şey. Ruhlarla iletişim gibi bir başlığı var." Tarık odada dolaşırken duvarda asılı bir çerçeve dikkatini çekti. İçinde 3 yaprak vardı. 3 farklı ağaçtan. Altında da 3 isim. Ferhat, Selim, Tarık. "Bize büyü mü yapıyordu?" diye sordu sesi titreyerek. O anda oda aniden soğudu. Kendi getirdikleri mum bile titreşmeye başladı. Üçü de aynı şeyi hissetti. Yalnız değillerdi. "Çıkalım buradan," dedi Ferhat, ilk kez gerçekten korkarak. Ancak kapıya yöneldiklerinde ağır ahşap kapı gürültüyle kapandı. Üç kardeş panikle kapıyı zorladılar ama kımıldamıyordu. "Bu imkansız," dedi Ferhat titreyen elleriyle. Kapı kilitlendi. Tam o anda masa üzerindeki kristal küre hafifçe parlamaya başladı. İçinde bulanık bir görüntü beliriyordu, babalarının yüzü.
Kristal küredeki görüntü giderek netleşti. Ahmet Bey'in yüzü açıkça görünüyordu şimdi. Gözleri kapalıydı ama dudakları hareket ediyordu. Sesini duyamasalar da bir şey söylediği belliydi. "Bu bir kayıt olmalı," dedi Tarık. Bilimsel bir açıklama arayan sesi titriyordu. Ferhat öfkeyle, "Hangi teknoloji bu? 1800'lerden kalma bu," diye karşı çıktı. Selim ise sadece sessizce izliyordu. Birdenbire odada bir rüzgar esmeye başladı. Nereden geldiği belli olmayan bir esinti. Küredeki görüntü daha da netleşti ve Ahmet Bey'in sesi odayı doldurdu. "Evlatlarım, beni duyuyorsanız son vasiyetimin anlamını kavramaya başlamışsınız demektir. Size bu sınavı bırakmak zorundaydım. Yılmazoğlu ailesinin mirası sadece bu konak değil. Nesiller boyu aktarılan bir sorumluluk taşıyoruz." Üç kardeş şok içinde dinliyordu. Ses devam etti. "Dedeniz intihar etmedi. Onu bu evin altında yatan güçler aldı. Tıpkı onun babasını ve ondan öncekiler gibi. Kuzguncuk'ta bu topraklar üzerine ev inşa eden ilk atamız bir söz verdi karanlık güçlere. Zenginlik ve güç karşılığında her nesilde bir kurban." Ferhat öfkeyle bağırdı. "Böyle saçmalıklara inanmamızı mı bekliyorsun?" Ama sesin tonu değişmedi. "İnanman gerekmiyor Ferhat. Sen her zaman şüpheci oldun. Ama hissettiğin o korku gerçek. Çünkü sen de biliyorsun, bu evde yalnız değiliz." Selim titreyen sesiyle, "Bizi neden buraya kapattın baba?" diye sordu. "Sizi kapatmadım, onlar kapattı. Sizi test ediyorlar. Üç kardeş, üç farklı ruh. Hangisi kurban olmaya layık?" Tarık öne çıktı. "Bu saçmalık, bizi korkutmaya çalışıyorsun." "Korku sadece başlangıç Tarık. Asıl sınav birbirinize ne yapacağınız." Ses bir an durdu. "Konak içinde bir anahtar var. Kurtuluş anahtarı. Sadece biri onu bulabilir ve kullanabilir. Diğerleri kalacak sonsuza dek." Kristal kürenin ışığı söndü. Oda tekrar karanlığa büründü. Tarık hızla cep telefonunun fenerini açtı. Üç kardeş birbirlerine baktılar, gözlerinde şüphe ve korku vardı. "İnanmıyorsunuz değil mi?" dedi Ferhat. "Babam bizi birbirimize düşürmeye çalışıyor. Ölümünden sonra bile." Kapı aniden açıldı. Üçü de şaşkınlıkla dönüp baktı. Kapı şimdi ardına kadar açıktı. Selim korkuyla "Çıkalım buradan" diye fısıldadı. Bodrum katına çıktıklarında yukarıdan sesler geliyordu. Sevim ve Melek telaşla onları çağırıyordu. Üst kata koştuklarında dehşet verici manzarayla karşılaştılar. Zeynep ortada yoktu. "Zeynep, Zeynep nerede?" diye bağırıyordu Melek panik içinde. Tüm evi aramışlardı ama küçük kız ortada yoktu. "Biraz önce odasında uyuyordu," dedi Sevim. "Ben alt katta çay hazırlarken bir çığlık duydum ama yukarı çıktığımda oda boştu." Tarık hemen eve giren çıkan olup olmadığını kontrol etti. Kapılar kilitliydi, pencereler kapalıydı. Zeynep buharlaşmış gibiydi. "Belki saklanıyordur," dedi Ferhat ama sesindeki endişe açıktı. Selim öfkeyle kardeşine döndü.
"Kızım, saklambaç mı oynuyor sanıyorsun? Bu ev, bu ev onu aldı." Kardeşler arasındaki gerilim tavan yapmıştı. Ferhat Selim'i yakalayıp duvara doğru itti. "Kendine gel. Bu saçmalıklara gerçekten inanıyor musun?" Tarık araya girdi. "Durun. Kavga ederek hiçbir şey çözemeyiz. Zeynep'i bulmamız gerek." Saatler süren arama sonuçsuz kaldı. Polis çağırmayı düşündüler ama nasıl açıklayacaklardı? Kilitli bir evden bir çocuğun kaybolmasını. Gece yarısı herkes bitkin düşmüşken Zeynep'in ince sesi duyuldu. Sanki duvarların içinden geliyordu. "Anne, baba, yardım edin. Karanlık burada. Onlar beni izliyor." Selim çılgına döndü, duvarları yumruklamaya başladı. "Kızım neredesin?" Melek ağlayarak yere çöktü. "Ne yapacağız Allah'ım, ne yapacağız?" Tarık sakin kalmaya çalışarak durumu değerlendirdi. Ses bodrumdan geliyor gibi. Tekrar aşağı inmeliyiz. Ferhat itiraz etti. "Hayır, bu bir tuzak. Bizi o odaya çekmeye çalışıyorlar." "Kim?" diye bağırdı Selim. "Kim çekiyor bizi? Hayali canavarlar mı? Kızım tehlikede." Tartışma sürerken evin elektriği kesildi. Aniden derin bir karanlığa gömüldüler. Sadece Tarık'ın telefon feneri zayıf bir ışık sağlıyordu. Sevim korkuyla Ferhat'a sarıldı. "Bu evden çıkmalıyız. Hemen şimdi." Ferhat kapıya yöneldi ama kapı kolunu çevirdiğinde kapı açılmadı. Tüm gücüyle zorladı ama sonuç değişmedi. "Kilitli," dedi şaşkınlıkla. "Ama anahtar içeride." Pencereye koştular. Kilitli. Bir diğerine, bir diğerine, konağın tüm çıkışları kapanmıştı. Zeynep'in sesi tekrar duyuldu, bu sefer daha zayıf. "Dede diyor ki, anahtar parçalanmış. Üç kardeş, üç parça, birleşmeli." Tarık aniden hatırladı. Babamın odasındaki eski sandık. Orada bir şey olabilir. Üst kata koştular. Ferhat babalarının odasındaki antika sandığı açtı. İçi boştu, sadece sandığın dibinde üç küçük oyuk vardı. Üç kardeşin ismi kazınmıştı oyukların yanına. "Bu oyuklar," dedi Tarık düşünceli bir şekilde, "bir şey yerleştirilmesi gereken yerler gibi." Selim aniden günlüğü hatırladı. Bodrum'daki odada duvarda üç yaprak vardı. Üç kardeşin ismiyle. "Onları almalıyız." Tekrar bodruma indiler, gizli odaya girdiler. Yapraklar hala çerçevede asılıydı. Her biri bir yaprağı aldı. Yapraklar kurumuş, sertleşmişti. Tıpkı madeni paralar gibi. Sandığa döndüklerinde her biri kendi ismine ait oyuğa yaprağı yerleştirdi. Kusursuz bir şekilde uyuyorlardı. Üç yaprak yerleştirildiğinde sandığın tabanı açıldı ve altından küçük bir anahtar çıktı. "Ama bu neyin anahtarı?" diye sordu Ferhat. Zeynep'in sesi tekrar duyuldu. "Beni bulun. Üçüncü kat." Tarık şaşkınlıkla, "Üçüncü kat mı? Bu ev iki katlı," dedi. Ferhat başını iki yana salladı. "Hayır, bir çatı katı var. Babam her zaman kilitli tutardı. Kimse girmemize izin vermezdi."
Çatı katına çıkan merdiven evin en eski köşesinde dar bir koridorun sonundaydı. Kapı eskiydi, üzerinde tuhaf semboller oyulmuştu. Anahtar tam uydu. Kapı açıldığında içeriden soğuk bir hava dalgası geldi. Çatı katı geniş, açık bir alandı. Ortada büyük bir daire çizilmişti, tıpkı Bodrum'daki odadaki gibi. Dairenin içinde Zeynep oturuyordu. Gözleri kapalı, hareketsiz. "Zeynep" diye bağırdı. Selim kızına doğru koştu. Ama dairenin sınırına geldiğinde görünmez bir engele çarptı. İlerleyemiyordu. Zeynep yavaşça gözlerini açtı ama bakışları boştu. "Dede diyor ki, seçim yapmalısınız," dedi monoton bir sesle. "Ne seçimi?" diye sordu Tarık. Sesi titriyordu. "Bir kurban," dedi Zeynep aynı boş ses tonuyla. "Yılmazoğlu kanı dökülmeli. Üç kardeşten biri kalmalı, ikisi gitmeli. Yoksa kız sonsuza dek burada kalacak." Ferhat öfkeyle, "Bu ne saçmalık?" diye bağırdı. "Bizi birbirimize düşürmeye çalışıyor." "Kim?" diye sordu Selim. Gözleri yaşlarla doluydu. "Kim çalışıyor buna Ferhat? Kızım orada tehlikede." Tarık sessizce durumu değerlendiriyordu. Odanın köşelerindeki gölgeler kıpırdanıyor gibiydi. Sanki birileri, bir şeyler onları izliyordu. "Bir dakika," dedi aniden. "Babamın söylediklerini hatırlayın. Zenginlik ve güç karşılığında her nesilde bir kurban. Atalarımız bir anlaşma yapmış. Ama biz bu anlaşmanın bir parçası olmak zorunda değiliz." Zeynep tekrar konuştu. "Seçim yapılmalı. Gün doğumuna kadar. Ya kurban ya kız." Üç kardeş birbirlerine baktılar. Aralarındaki tüm anlaşmazlıklar, kıskançlıklar, öfkeler bir anda önemsiz görünüyordu. Bu sadece bir miras kavgası değildi artık. Bu, ailelerinin kaderiyle ilgili bir sınavdı. "Belki de hepimiz bu evin dışında daha mutlu oluruz," dedi Tarık düşünceli bir şekilde. "Belki de gerçek kurtuluş bu laneti sürdürmek değil, onu kırmaktır." Ferhat başını salladı. "Ne demek istiyorsun? Vasiyet konağın satılmamasını söylüyordu, değil mi? Peki ya yıkılırsa?" Selim şok içinde "Evi yıkmak mı?" diye sordu. Tarık başını salladı. "Bu toprakta yatan güçler, bu eve bağlı. Ev giderse belki onlar da gider. Ama nasıl? Burada mahsur kaldık," dedi Ferhat. Tam o anda Zeynep'in etrafındaki daire parlak bir ışıkla aydınlandı. Dairenin içinden silüetler belirmeye başladı. Erkek silüetleri. Yılmazoğlu ailesinin geçmiş erkekleri, babaları, dedeleri, büyük dedeleri. En öndeki silüet Ahmet Bey konuştu. "Bir kurban verin, geleneği sürdürün. Zenginlik ve güç sizin olsun." Tarık cesaretle öne çıktı. "Hayır, bu lanet burada bitecek." Cebinden çakmağını çıkardı. "Bu ev bizim hapishanemiz ve sizin bağınız. Evimi yakacaksın," dedi Ferhat. "Ama hepimiz içerideyiz. Başka seçeneğimiz yok," dedi Tarık. "Bu lanet nesiller boyu sürdü. Şimdi bitmeli." Selim tereddüt etti, sonra kararını verdi. "Tarık haklı. Bu ev bizi zehirledi. Kızımı kurtarmak için her şeyi yaparım." Ferhat uzun bir an düşündü. Sonra derin bir nefes aldı. "Babam bize birleşmemizi öğretmeye çalışıyordu. Haklısın Tarık. Beraber olursak belki bu laneti kırabiliriz."
Üç kardeş Zeynep'in etrafındaki daireye yaklaştı. Silüetler öfkeyle dalgalanıyordu. "Ne yapıyorsunuz?" diye gürledi Ahmet Bey'in silüeti. "Geleneği bozamazsınız." Tarık çakmağı yaktı, en yakın perdeye tuttu. Alev hızla yayıldı, eski kumaş tutuştu. "Biz kendi kaderimizi kendimiz yazacağız." Ferhat Selim'e döndü. "Zeynep'i al, biz Tarık'la yangını yayacağız." Selim tereddüt etti. "Ama daire." "Git," diye bağırdı Ferhat. "Bu ev yandıkça onların gücü azalacak." Selim cesaretle daireye yaklaştı. Silüetler titriyordu. Gölgeler dans ediyor gibiydi. Selim elini uzattı ve bu sefer görünmez bariyer yoktu. Kızını kucağına aldı. "Kaçın!" diye bağırdı Tarık. Artık evin birkaç noktasında alevler yükseliyordu. Üç kardeş Melek ve Sevim ile birlikte alt kata koştular. Ev çatırdıyor, duvarlar sanki inliyordu. Kapıyı zorladılar. Artık kilitli değildi. Dışarı fırladılar. Bahçeye ulaştıklarında arkalarına döndüler. Alevler çatıdan yükseliyor, dumanlar gökyüzüne uzanıyordu. Evden tuhaf sesler geliyordu. Çığlıklar, fısıltılar, haykırışlar. "Çok yazık," dedi Sevim. "Değerli bir evdi." Ferhat başını iki yana salladı. "Değerli olan sadece içindekilerdi. Biz hayattayız ve birlikteyiz. Gerçek miras bu." Zeynep gözlerini açtı. Normal bakışları geri gelmişti. "Dede gitti mi?" Selim kızını sıkıca kucakladı. "Evet canım, gitti. Hepsi gitti." İtfaiye ve polis geldiğinde üç kardeş ve aileleri sadece elektrik kontağından çıkan bir yangından bahsettiler. Sigorta işlemleri başlatıldı ancak ev kurtarılamayacak kadar hasar görmüştü. Yangından bir hafta sonra üç kardeş yanan evin kalıntıları arasında dolaşıyordu. Sigorta müfettişi olayı incelemiş, raporunu tamamlamıştı. Şimdi son bir kez çocukluklarının geçtiği evin enkazına bakıyorlardı. "Sanki 1000 yıl geçmiş gibi," dedi Selim külleri karıştırırken. Ferhat başını salladı. "Garip. Artık aramızda düşmanlık hissetmiyorum. Sanki bir yük kalkmış üzerimden." "Çünkü kalktı," dedi Tarık. "Nesiller boyu taşıdığımız o lanetin yükü. Artık özgürüz." Küller arasında dolaşırken Selim aniden bir şey fark etti. Bodrum katının olduğu yerde yer altına inen bir merdiven görünüyordu. Yangından etkilenmemiş gibiydi. "Bakın," dedi diğerlerine. "Bodrum hala duruyor olabilir." Tereddütle merdivenleri indiler. Bodrum katı gerçekten de neredeyse hiç zarar görmemişti. Gizli odanın kapısı ardına kadar açıktı. İçeri girdiklerinde masa üzerindeki kristal küreyi buldular. Çatlamamış, zarar görmemiş. Küreden hafif bir ışık yayılıyordu. "Bunu da yakmalıyız," dedi Ferhat. Tarık elini uzattı. "Dur, bir şey var." Küreye yaklaştı. İçinde bir görüntü beliriyordu. Babalarının yüzü. Ama bu sefer gülümsüyordu. Ses duyulmuyordu ama dudakları hareket ediyordu. Tarık dudak okumaya çalıştı. "Tebrikler evlatlarım. Doğru seçimi yaptınız. Laneti kırdınız."
Görüntü soldu, küre normal bir cam topa dönüştü. "İnanılmaz," dedi Selim. "Babam bize bir sınav hazırlamış. Birbirimize düşmemizi değil, birleşmemizi istiyordu." Ferhat derin bir nefes aldı. "Şimdi ne yapacağız? Ev gitti. Miras yok." Tarık bodrum duvarına baktı, eski haritayı hatırladı. Belki de asıl miras başka bir yerdedir. Selim, "Ne demek istiyorsun?" diye sordu. Haritadaki işaret sadece gizli odayı göstermiyordu. Alt köşede başka bir işaret daha vardı. Konağın bahçesinin altında bir nokta. Üç kardeş hızla bahçeye çıktı. Tarık adımlarını sayarak ilerledi. Haritadaki noktayı bulmaya çalıştı. Eski çınar ağacının altında durdu. "Burada olmalı," dedi. Kazmaya başladılar. 1 metre kadar kazınca metal bir kutuya ulaştılar. Paslanmış eski bir kasayı açtıklarında içinden evraklar ve bir mektup çıktı. Mektupta babalarının el yazısı vardı. "Sevgili evlatlarım, eğer bu mektubu okuyorsanız sınavı geçtiniz demektir. Gerçek miras para veya mal değil, birbirinize olan bağınızdır. Yılmazoğlu ailesinin gerçek laneti açgözlülük ve bencillikti. Bu laneti kırdınız. Yine de sizi maddi olarak da güvende tutmak istedim. Bu kasadaki belgeler şehrin farklı yerlerindeki 3 arazinin tapusudur, üçünüz için. Birlikte veya ayrı bu topraklarda yeni bir başlangıç yapabilirsiniz. Ancak bu sefer lanet olmadan, sadece sevgi ve anlayışla. Hepinizi seviyorum. Babanız, Ahmet." Üç kardeş birbirlerine baktılar. Gözleri yaşlarla doluydu. "Babam bize en değerli mirası bırakmış," dedi Tarık. "Birbirimizi." Ferhat elini kardeşlerinin omzuna koydu. Yeni bir başlangıç. Selim tapulara baktı. "Üç arazi, üç kardeş ama belki, belki birlikte bir şey yapabiliriz," diye tamamladı Tarık cümleyi. "Bir aile kompleksi," dedi Ferhat gülümseyerek. "Üç ev yan yana, bir bahçe, çocuklarımız birlikte büyüsün." Güneş batarken üç kardeş yanan konağın bahçesinden ayrılırken arkalarında kalan küllere son kez baktılar. Eski Yılmazoğlu konağı artık yoktu ama ailelerinin bağı her zamankinden güçlüydü. 3 yıl sonra İstanbul'un modern bir semtinde yan yana üç ev yükseliyordu. Ortak bir bahçeye açılan, modern ama sıcak görünümlü evler. Bahçede bir çınar fidanı dikilmişti, eski çınarın bir dalından yetiştirilen yeni bir fidan. Zeynep ve kuzeni, Ferhat ve Sevim'in yeni doğan kızları Deniz, fidanın altında oynuyorlardı. Tarık ise nişanlısıyla beraber piknik masasını hazırlıyordu. Selim içeriden çıktı, elinde eski kristal küre vardı. "Bunu atmaya hazır mısınız artık?" diye sordu kardeşlerine. Ferhat gülümsedi. "Hatırlamak için saklayalım demiştik ama belki de bazı şeyleri geride bırakmak gerekiyordur." Tarık başını salladı. "Haklısın, yeni anılar yaratma zamanı." Küreyi bir kutuya koydular ve bahçedeki küçük havuzun yanına gömdüler. Üzerine bir taş yerleştirdiler. Taşın üzerinde yazılıydı. "Geçmişi hatırla, bugünü Yaşa, geleceği inşa et. Yılmazoğlu kardeşler. O akşam üç aile ortak bahçede büyük bir masa etrafında toplandı. Yemekler paylaşıldı, kahkahalar atıldı, anılar anlatıldı. Çocuklar koşuşturdu, yeni hikayeler yazıldı. Gece geç saatlerde herkes evlerine çekilirken Tarık bahçede kaldı. Gökyüzüne bakıyordu. Yıldızlar parlıyordu. Ay ışığı bahçeyi aydınlatıyordu. "Teşekkürler baba," diye fısıldadı. "Bize gerçek mirası gösterdiğin için." Hafif bir rüzgar esti, çınar fidanının yaprakları hışırdadı. Tarık bir an için fidanın arkasında bir silüet gördüğünü sandı. Babası gibi duran, gülümseyen bir silüet. Gözlerini kırpıştırdığında silüet kaybolmuştu. Ama bu sefer içinde korku yoktu. Sadece huzur vardı. Çünkü artık biliyordu. Gerçek miras paralar, evler, konaklar değildi. Gerçek miras aile bağlarıydı. Ve bu bağlar en güçlü büyüden, en korkunç lanetten bile daha kuvvetliydi. Yılmazoğlu kardeşler atalarının lanetini kırmış, kendi kaderlerini yeniden yazmışlardı. Ve bu hikaye nesiller boyu anlatılacaktı. Üç kardeşin nasıl birleşerek karanlığı yendiğinin hikayesi. Çünkü en karanlık gecede bile kardeşlik bağı içimizdeki ışığı canlı tutabilecek tek şeydi. Hikayemiz burada sona eriyor arkadaşlar. Yeni bir hikayeyle görüşmek üzere.